Git bırak, korkma. Tamam şimdi bu hareket güzel. Hızlan hızlan hızlan. Kollarını çevir. Tamam tamam bekle. Ha yavaşla yavaşla tamam, acele etme acele etme. Şimdi ver kendine solunu aşağı yavaş yavaş. Ya. Ha, hızlan hızlan tamam tamam işte işte bu. Yandan çekeyim seni. Bir saniye yavaşla. Bak aşağı verdim öyle yaptım. Şimdi bir dakika. Oo süper. Biraz şimdi hızlan hızlan şimdi. Öyle dönüş yapma sadece tek yön dönüş yap. Gördün mü nasıl yapıyor? Dönüşü. Heh. Şimdi burası fren yapmak için çok güzel. Engel yok ya. Abi sol geçten çok güzel kayılıyor hızlı ama. Şimdi Hakan abi öyle kayalım çapraz. Gel bakalım oğlum. Sen yine hep sol çalış, tamam mı? Sağa hiç çalışma. Solu iyice öğren. Ondan sonra diğer yön çalışacaksın. Bak şimdi ha burada, burada mıyım bak şimdi? Verdim aşağı hızlandım bak. Gidiyorum bak. Koptum gidiyorum ha. Hop. Gel bakalım. Bak öğrenmek için ideal biraz şimdi. Ver şimdi solu öne doğru, dön sağa doğru. Solu öne ver solu. Ha, hızlan hızlan. Acele etme biraz git ama. Şimdi hızlan geriye dön. Bak şimdi bak gidiyorum bak böyle bak, bak yavaş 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 kesiyorum bak ha. Görüyor musun? Uzun acele. Biraz git hemen dönme. Önce biraz git ondan sonra. Dik gitmeye çalış ha. Süper süper on numara. Bekle Mustafa. İyi misin oğlum? Tam sana göre burası değil mi? Zemin çok güzel. İyi misin? Mustafa.
Bak şimdi burası düz ya. O dönüşleri uzun yapacağız. Uzun gideceksin, tamam mı şimdi? Bak şimdi bir yapacağız. Şimdi diyelim ki habire gidiyor musun? Uzun gidiyorsun habire yani geniş dönmeyeceksin. Hafif hafif döneceksin bak şimdi.
Ön, ön parmaklara başlan arka parmaklara.
Düz giderken bir şey basmıyorsun. Ama bir miktar sonra her zaman bir tarafa meyil yapıyorsun yani her zaman sola öne basacak gibi, arkaya basacak gibi, tamam mı bak şimdi? Ben solum önde ya bak şimdi. Ha böyle gidiyorum düz bak şimdi. Bu tarafa geçeceğim bak, öne basıyorum bak. Şimdi bıraktım, eşit basıyorum şimdi arkaya. Bak şimdi öne. Şimdi arkaya. Şimdi şimdi öne yaslan. Dön bu tarafa doğru yaslan ha. Git arkaya yaslan. Arkaya yaslan. Tamam neyse. Bak burası düz oldu. <laughs> Hoppala. Bak burası, bak bir şey söyleyeyim. Önün düz ya. Hızlı gitsen sorun yok. Bak ileriye bakarak gideceksin her zaman. Irmağa girdi. Mustafa ırmağa girdi. Sen şimdi buradan hiç hız geçmeyeceksin. Niye önün düz? Anladın mı? Yok sen sen çok süper yani. On numara. Sen yani çok iyi. Çok... Ha buradan bir buradan ikili daha yapalım biz. Bana doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Burası daha şey. Direğin dibine doğru gideceğiz ha. Şimdi düz giderken ikisini eşit basıyorsun, tamam mı Mustafa? Düz burası ya. Düzde sağ sol yapmıyorsun. Eşit basıyorsun, tamam mı? Çünkü hızın geçiyor. Ama gene bir elinden sağa sola kendini ayarlayacaksın değil mi? Anladın mı mesela? Bak şimdi geldim böyle hafiften öne yaslanıyorum, tamam mı? Hafiften. Bir daha yavaş da hafiften. Dursun oradan hızlan. Gel gel kalmasın, gel öyle gel. Kafeye bekliyorum seni kafeye. Gel. Bak buradan aşağı geliyorsun ha. Gel gel gelirsin gelirsin gel. Rümeysa Dursun Ali'yi al. İkinci durum yapıyorsunuz. İki mi yaptınız?